Adana Kiremithane'de başlayan bu çete kavgasının iki tarafı vardı. Halim Şimşek
Tarih içinde bir nokta bile değilsiniz. Bununla belki bir ünlem olabilirdiniz. Biz tarihi yazanlarız.
ve Celal Derin.
Hepimiz müebbetliyiz. Yükümüz ağır, kefemiz geniştir. Siz bize ne kadar yüklerseniz yükleyin. Yükün altında eşek kalır, biz kalmayız ha.
Başlangıçta bir haraç kavgası olarak görülen bu anlaşmazlık, zamanla büyüyerek en az yirmi bilinen cinayete ve sayısız faili meçhul ölüme yol açtı. Bu savaş sadece Kiremithane ile sınırlı kalmadı. Adana'nın birçok bölgesine sıçrayarak sokakları kaosa sürükledi. Yıllar içinde taraflar defalarca güç kaybetti, yeni ittifaklar kuruldu ve savaşın kuralları sürekli değişti. Ancak ne kan dökülmesi durdu ne de taraflar pes etti. Ve bugün bile bu çatışma hala devam ediyor. Bugüne kadar Adana'da birçok çete ve suç örgütü işlendi. Baygaralar, Aksoylar, Çoğaçlar, Deveciler ve daha niceleri. Kimileri bu gruplar arasındaki çatışmayı Adana'nın gerçek sahipleri olarak adletse de aslında şehirde ismini çok duyurmayan, kimsenin bulaşmaya cesaret edemediği ve adlarının bile anılmadığı iki grup daha vardı. Yeraltının en dip noktasında kendilerini Adana'nın gerçek sahipleri olarak tanımlayan bu iki grup, gölgeler arasında kalmış olsa da her şeyi kontrol ediyordu. Peki bu olaylar nasıl bu noktaya geldi? Halim Şimşek ve Celal bir süredir cezaevindeydi. Halim Şimşek cezaevinden tahliye olduktan sonra içeride geçirdiği süreçte mahallesi adına bedel ödediğini düşünerek Kiremithane sokaklarındaki uyuşturucu tezgahlarından haraç almaya başladı. Akraba yapısının güçlü ve kalabalık olması nedeniyle birçok tezgah buna boyun eğdi ve haraç ödemeyi kabul etti. Ancak Kiremithane sokaklarının diğer tarafında Akbay Mahallesi'nde etkin olan ve tren hattı tayfası olarak bilinen Dağoğlu ailesinin tezgahlarından da haraç istedi. Fakat bu isteği kabul edilmedi. Grubun lideri Erkan Dağoğlu, Halim Şimşek'le bir görüşme ayarladı. Halim Şimşek, mahalle adına bedel ödediğini, cezaevinde yattığını ve bunun hakkı olduğunu söyledi. Ancak Erkan Dağoğlu, kendisinin de bedel ödediğini, mahkumlarının olduğunu ve çıkan ekmeğin ancak kendilerine yettiğini belirterek haraç vermeyeceğini açıkça ifade etti.
Halim Şimşek tehditkar bir şekilde "Tamam, öyle olsun bakalım" diyerek konuyu uzatmadı. Bu olaydan on gün sonraysa Erkan Dağoğlu'nun ölümüne yol açan bir hadise yaşandı. Normalde hiçbir bar veya eğlence mekanına gitmeyen Dağoğlu, bir arkadaşının daveti üzerine Adana Çarşı'da bulunan bir eğlence mekanına gitti. Mekanın sahibi Ahmet Yıldız'dı. Bir süre içeride oturup eğlenen Erkan Dağoğlu ve Zülfo lakaplı arkadaşı mekandan çıkacakları sırada bardaki bir şahsın omuz atmasıyla tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü ve Erkan Dağoğlu orada hayatını kaybetti.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan. Baba kendine dikkat et orada, tamam.
Bu olayın üzerinden bir hafta bile geçmeden Dağoğlu'na yakın bir isim olan ve son zamanlarda Halil Ay ile girdiği çatışmayla tanınan Faça Musto lakaplı Mustafa Tutuş, olayın yaşandığı barı adamlarıyla birlikte uzun namlulu silahlarla taradı. Ancak olayda şans eseri ölen olmadı. Tüm bunlar yaşanırken Kiremithane'de Halim Şimşek'in akrabası olan taksici Bayro lakaplı kişiyle Celal Derin grubuna bağlı olan ve Alinen Rektay arasında bir kavga çıktı. Elinden çıkardığı silahın kabzasıyla taksici Bayro'ya vurmak isterken silah bir anda ateş aldı ve Bayro'ya isabet etti. Taksici Bayro arabasıyla hastaneye yetişti ancak kan kaybından hayatını kaybetti. Bu olay Kiremithane Savaşı'nın patlak vermesine sebep oldu. Olaydan sonra Halim Şimşek her yerde Recep Aktay'ı aradı fakat bulamadı. O sırada Celal Derin cezaevindeydi. Halim Şimşek, Celal Derin'e bir avukat göndererek Recep Aktay'ın kendisine teslim edilmesini istedi. Ancak Celal Derin bunu kesin bir dille reddetti. Bugün Recep'i verirsem yarın Halim'i de isterler. Biz kapımızdaki iti bile kimseye vermeyiz, diyerek bu talebi geri çevirdi. Bu cevabın ardından Halim Şimşek, Kiremithane gruplarına haber göndererek bundan sonra herkesin düşman olduğunu ve kendilerini kollamaları gerektiğini duyurdu. Bu haberin ardından gruplar ikiye ayrıldı. Bir tarafta Akbay Tren Hattı Tayfası olarak bilinen Celal Derin ve ona bağlı Dağoğlu ailesi, diğer taraftaysa Kiremithane Tayfası, Halim Şimşek ve ona bağlı Saygılı ailesi yer aldı. Çatışmalar çok geçmeden başladı. Akbay mahallesinde Celal Derin ve Dağoğlu ailesine bağlı uyuşturucu tezgahları silahlı saldırıya uğradı. Ancak onlar da kısa sürede misilleme yaparak Halim Şimşek'e bağlı olan tezgahları taradı. Savaş başlamıştı ve kimse geri adım atmaya niyetli değildi.
Bu olaylar yaşanırken Dağoğlu ailesi için şok edici bir gelişme yaşandı. İddialara göre Samet Dağoğlu, Erkan Dağoğlu cinayetinin sorumlusu olarak gördüğü Bayram Gülsüm adlı kişiye suikast düzenletti. Ancak bu olayın misillemesi Samet Dağoğlu'nun en yakın arkadaşı olan Cihan'dan geldi. Olayın en ilginç yanı ise Cihan'ın iki bin on iki yılında uyuşturucu kaçakçılığı suçlamasıyla adliyeye sevk edilirken polislerin elinden kaçmış olmasıydı. O gün kendini yaklaşık dört metrelik bir köprüden aşağı bırakmış, yanına motosikletle gelen Samet Dağoğlu'nun motoruna binerek olay yerinden uzaklaşmıştı. Cihan, bu olaydan dört ay sonra yakalanarak cezaevine gönderildi. O cezaevindeyken Samet Dağoğlu, Bayram Gülsüm cinayetini işletti. Ancak Bayram Gülsüm, Samet'in adliyeden kaçmasına yardım eden ve Cihan'ın arkadaşı olan biriydi. Bu olay, ikilinin arasını açtı ve aralarındaki gerilim altı Mart iki bin on dört gecesi Samet Dağoğlu'na düzenlenen bir suikast ile sonuçlandı. O gece Akbay Mahallesi'nde bulunan Samet Dağoğlu, yanına yaklaşan tetikçilerin kurşunlarına hedef oldu. Kafasına ve vücudunun çeşitli yerlerine isabet eden beş kurşunla olay yerinde hayatını kaybetti.
Sadece yanımızda olmayı dürüstçe ve mertçe bilenler bu savaştan sağ çıkacak. Evet, doğru biliyorsun. Bu bir savaş ilanıdır.
Bu olayın ardından çok geçmeden Celal Derin grubuna mensup Yenal Yerli'ye yönelik bir saldırı düzenlendi. Yenal Yerli, Celal Derin'e bağlı olup Halim Şimşek'in uyuşturucu tezgahlarını taradığı dönemde ona destek vermiş ve bizzat tetik çekmiş biriydi. Ancak Yenal Yerli, Kiremithane Mahallesi'nden değil, Adana'nın Yeşilevler Mahallesi'nde yaşıyordu. Orada kendi kitlesi olan ve birçok insan tarafından sevilen bir isimdi. Kısa bir süre önce Halim Şimşek'in tezgahlarına saldırı düzenleyen kişinin Yenal Yerli olduğu yönünde iddialar ortaya atıldı. Halim Şimşek, telefonda Yenal Yerli ile görüşerek bu saldırıyı onun düzenleyip düzenlemediğine dair emin olmak istedi. Ancak Yenal Yerli'nin tavrı sertti ve ikili arasında telefonda tartışma yaşandı. Bu tartışma, Yenal Yerli'ye yönelik bir suikast ile sonuçlanacaktı. Tarih on bir Ağustos iki bin on dört. Yenal Yerli, Yeşilevler semtinde bir berberde tıraş olurken içeriye Halim Şimşek grubuna mensup dört kişi girdi. Bunlardan ikisi Ferhat Dora ve Kep Mehmet olarak bilinen Mehmet Şengel'di. Yanlarında bulunan iki tetikçiyle birlikte berber dükkanını kurşun yağmuruna tuttular. Bu saldırıda ne yazık ki berber dükkanının sahibi de nasibini aldı. Yoğun kan kaybı yaşayan ikili olay yerinde hayatını kaybetti.
Benim adım... Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Ancak Dağoğlu ailesine yönelik bir saldırı da Halim Şimşek'e bağlı olan İrfan Saygılı grubundan geldi. Hedefteki isim Mazlum Dağoğlu'ydu. Saldırıyı düzenlemek için sosyal medya üzerinden sahte bir kadın hesabı açıldı ve Mazlum Dağoğlu ile iletişime geçildi. Bir süre sohbet ettikten sonra sahte hesaptan buluşma teklifi yapıldı. Tarih otuz bir Ekim iki bin on dört. Buluşma yerine giden Mazlum Dağoğlu kendi semtinin civarında beklemeye başladı. Ancak buluşmaya gelen kişi kimliği tespit edilemeyen, kara çarşaf giymiş silahlı bir saldırgandı. Açılan ateş sonucu olay yerinde hayatını kaybetti. Saldırganın kimliği günümüze kadar tespit edilememiş olsa da Dağoğlu ailesi bu suikastın İrfan Saygılı tarafından düzenlendiğine dair iddialarda bulundu. Bu olaydan kısa bir süre sonra Yenal Yerli cinayetinin misillemesi gerçekleşti. İddialara göre Yenal Yerli'nin infaz günü berberde tıraş olduğuna dair ihbarı aynı semtte bulunan Murat Demircan isimli şahıs Halim Şimşek grubuna iletmişti. Tarih sekiz Kasım iki bin on dört. Yenal Yerli grubuna bağlı olan Haydar Os ve Onur Oba saldırıyı düzenleyen isimlerdi. Haydar Os, mahkemede verdiği ifadesinde olay anını şu şekilde anlattı. Olay günü Onur'un tren raylarının orada alkol aldığını öğrendim. Yanına gittim. Bir süre konuştuktan sonra Onur beni motosikletle eve bırakacaktı. Motosikletle giderken Onur'a Murat'la konuşmak istediğimi söyledim. Onur bana, "Boş ver, bunlar belalı adamlar" dedi. Murat'ın iş yerinin yakınından geçerken Onur'dan durmasını istedim. Konuşmak için elimde tüfekle Murat'ın iş yerine gittim. Murat bana, "İhbar ettim, gerekirse tekrar ihbar ederim. Öldürenler sizi de öldürür, namussuz" dedi ve üzerime geldi. Av tüfeği ile kendisini iteklediğim sırada tüfek ateş aldı. Sonra iş yerinin camına da bir el ateş ettim. Dışarı çıktığımda Onur'un motosikletle yavaş yavaş gittiğini gördüm. Koşarak yetiştim ve motosiklete bindim. Ancak savcılık bu ifadeyi samimi bulmadı. Cinayetin alenen planlı ve tasarlanmış olduğuna kanaat getirerek Onur Oba'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Haydar Osa, yaşının küçük olması ve tutukluluk süresi göz önünde bulundurularak tahliye edildi. Ve artık savaş sadece Kiremithane sokaklarıyla sınırlı kalmayıp Yeşilevler Mahallesi'ndeki grupları da birbirine düşürmüştü. Bir tarafta Yenal Yerli'nin grubu, diğer tarafta ise Halim Şimşek'e bağlı olan gruplar vardı. Halim Şimşek'in tarafında yer alanlar Mehmet Şengel ve Ferhat Dora iken Yenal Yerli'ye bağlı olan grubun liderliğini Hüseyin Arat ve Haydar Os üstlenmişti. Bu tarihler arasında savaş kısa bir süre sessizliğe büründü.
Ancak bu sessizlik Celal Derin'in açık cezaevinden kaçmasıyla sona erdi.
Memlekette ben bir onunla gezdim. Kralıyla da gezmedim. Gayrimeşru'la da işim olmaz. Sempatizan da değilimdir. Ama ona canım feda. Benim bayrağımda, sancağım da odur yani. Bu alemde de tek o girdi.
Celal Derin cezaevinden firar ettikten sonra Dağoğlu ailesinin mensuplarıyla birlikte gruplar halinde hasımlarını aramaya başladı. Saldırı günü yaklaşıyordu. Tarih on iki Nisan iki bin on altı. Hedefteki isim Saygılı ailesinden Abdülselam Saygılı'ydı. Merkez Yüreğir ilçesi Atakent Mahallesi Yaşar Doğu Caddesi'nde Uğur Polat yönetimindeki sıfır bir C A P yetmiş yedi plakalı hafif ticari araca, plakası alınamayan bir otomobilden uzun namlulu otomatik tüfek ve tabancalarla ateş açıldı. Uğur Polat olay yerinde hayatını kaybederken Abdülselam Saygılı ağır yaralandı. Saldırganlarsa kaçtı. Cinayetle ilgili çalışma yapan polis, saldırının dört yıl önce silahlı saldırıda hayatını kaybeden Erkan Dağoğlu'nun intikamı için gerçekleştirildiğini belirledi. Asıl hedefin Abdülselam Saygılı olduğunu tespit eden ekipler, çapraz ateşe alınan sıfır bir Kup yetmiş yedi plakalı aracın sürücüsü Uğur Polat'ın olayla ilgisinin olmadığını saptadı. Yapılan araştırmalarda, silahlı saldırının on iki yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve cezaevi firarisi olarak aranan Celal Derin ile öldürülen Erkan Dağoğlu'nun amcasının oğlu Cumali Dağoğlu tarafından gerçekleştirildiği tespit edildi. Bunun üzerine polis, operasyon için düğmeye bastı. Şehit Erkut Akbay mahallesinde gerçekleştirilen operasyonda cezaevi firarisi Celal Derin, kovalamaca sonucu yakalandı. Üzerinde çelik yelek bulunan Derin'in belinde bir tabanca ve iki şarjör ele geçirilirken, kaçarken attığı Kalaşnikov ise bir evin bahçesinde bulundu. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde sorgulanan Celal Derin'in olay sırasında yanında bulunan Cumali Dağoğlu da ekiplerin çalışması sonucu gözaltına alındı. İkili, verdikleri ifadede beş Ekim iki bin on ikide uyuşturucu çeteleri tarafından öldürülen Erkan Dağoğlu'nun intikamını almak için saldırıyı gerçekleştirdiklerini ileri sürdü. Çelik yelekli olarak adliyeye sevk edilen Celal Derin ve Cumali Dağoğlu çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Saldırıda ağır yaralanan Abdülselam Saygılı ise tedavisinin ardından taburcu edildi. Bu olaydan sonra savaş devam etse de bir süre taraflar arasında can kaybı yaşanmadı. Celal Derin'e bağlı olan grup, Dağoğlu ailesinin birçok ferdinin savaştan uzaklaşmak adına Adana'yı terk etmesine neden oldu. Yenal Yerli'ye bağlı olan Aratlar grubu ise İstanbul ve Adana arasında mekik dokuyarak pek ortalıkta görünmüyordu.
Ölü taklidi yapmak lan. Kendi hesabından yazsana delikanlı. Bir de o zaman göreyim.
Senin abilerinin kulağında yer çınlıyor oğlum.
Bu süreçte Halim Şimşek yavaş yavaş iş dünyasına adım atmaya başladı. İlk olarak bugün Tren isimli gece kulübü olarak bilinen mekanı açtı. Sonrasında birkaç işletme daha açarak sistemini yavaş yavaş oturtuyordu. Ancak unuttuğu bir şey vardı. O da Adana Emniyetiydi.
Adana'da çıkar amaçlı suç örgütü kurduğu ileri sürülen şahıslara yönelik yapılan operasyonda gözaltına alınan biri polis otuz bir kişiden yedisi tutuklandı.
Tarih yedi Şubat iki bin on dokuz. Adana Emniyeti'nin iddialarına göre Halim Şimşek grubu beş yıldır hem teknik hem de fiziki takip altındaydı ve operasyon için düğmeye basıldı. Operasyonda Halim Şimşek grubuna bağlı olanlar dışında Adana'da adı duyulmuş birçok kişi de gözaltına alındı. Bunlar arasında Eğri Orhan'ın kardeşi Recep Yaşar ve Kaya Erkara gibi isimler de vardı. Toplamda yirmi dokuz kişi gözaltına alındı. Ancak başta Halim Şimşek olmak üzere sadece yedi kişi tutuklanırken yirmi iki zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Aradan yaklaşık bir yıl geçti ve Halim Şimşek grubu, Halim Şimşek başta olmak üzere tüm tutuklular tahliye edildi. Ancak bu tahliyenin üzerinden çok kısa bir süre geçtikten sonra Halim Şimşek silahlı saldırıya uğradı. Tarih on dokuz Temmuz iki bin yirmi. Halim Şimşek, kendisine ait olan Portakal Büfe isimli mekanda arkadaşlarıyla oturduğu sırada içeriye polis kıyafeti giymiş iki kişi girdi. Saldırganlar Şimşek'e silahlı saldırıda bulundu. Ancak şans eseri bu saldırıdan hafif yaralarla kurtuldu. Bu, Şimşek'in savaş boyunca birebir hedef alındığı ilk saldırıydı. Saldırıyı düzenleyenlerin Arat ve Dağoğlu grubuna bağlı olan Zafer Karan ve Abdullah Dağoğlu olduğu ortaya çıktı. Olayın faillerinden Zafer Karan, Halim Şimşek ile telefon görüşmesi gerçekleştirmişti.
Sana bir şey diyeyim mi? yirmi beş tane adamın üstüne seni vurdum. Ha sen ne konuştun? Ne? yirmi beş tane adamın üstüne seni vurdum ha. O adamlara sık kırtına vura vura kaçtılar hepsi. Evet. Ben kaçmadım. Ben oradaydım. Bak ben hala hala buradayım. Anne. Deli gibi kaçıyordu. yirmi iki saniye kaçırdı.
Ben
Sıkıp kaçma. Ne? İki saniye sürmüş sıkıp kaçma. İki saniye mi sürdü? He. Lan oğlum kendi oğlum var. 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 Sen birbirinizi tepeleyeceksiniz. Koltuğuna tepeleyeceksiniz. Var o değil de. Bak ama ben sana şey diyeceğim ya. O ölüm aslında bir şeydi ya.
Ancak bu saldırının bedelini babasının suikast ile öldürülmesiyle ödeyecekti. Zafer Karan'ın babası evinde otururken pencereye doğru ateş açan silahlı saldırganın kurşunlarının hedefi oldu ve olay yerinde hayatını kaybetti.
Olay sonrası Saygılı ailesinin lideri İrfan Saygılı yakalandı. Saygılı bu savaşın kilit ismiydi ve Halim Şimşek için önemli bir figürdü. Çünkü Dağoğlu ve Celal Derin grubuna yönelik birçok suikastı azmettiren ve tasarlayan kişiydi. Saygılı'nın sicili oldukça kabarıktı. İlk olarak iki bin on iki yılında uyuşturucu ticareti yapmaktan dört yıl beş ay hapis cezası aldı. Ancak adli kontrolle serbest bırakıldı. iki bin on dört yılında Yüreğir ilçesi Kiremithane Mahallesi'nde Soner Dağoğlu'nun öldürülmesine karıştığı iddiasıyla gözaltına alındı. Sevk edildiği adliyede tutuklandı. Aynı yıl yarı açık cezaevine gönderildi ancak buradan firar etti. iki bin on altı yılında Bitlis'in Genç ilçesinde ve ardından Adana'nın Çukurova ilçesine bağlı Belediye Evleri Mahallesi'nde Serhat Aydemir'in öldürülmesi olaylarına karıştığı öne sürüldü. İbrahim Uğur Atıcı aslında Baygaralar grubuna yakın bir isimdi. Onlar için hem eylemlere katılmış hem de cezaevinde bulunmuştu. Ancak bir süre önce yaptığı canlı yayınlarda Çoğaçlar ve Eğri Orhan'a ağır küfürler etmeye başladı. Daha sonra ise Hüseyin Arat'a yönelik hakaretlerde bulundu. Öncesinde Aratlar grubu tarafından telefonla uyarılmıştı. Ancak bu uyarılara aldırış etmedi ve telefon görüşmesinin akşamında Aratlar grubuna mensup kişilerin evlerine silahlı saldırı düzenletti. Ancak bu onun ölüm fermanı oldu. Tarih on üç Ocak iki bin yirmi iki. Gece saatlerinde taksiyle seyir halindeyken ışıklarda duran İbrahim Uğur Atıcı, Aratlar grubundan Ulaş Deniz ve İbrahim Keskin'in peş peşe ateş etmesi sonucu hayatını kaybetti. Atıcı her ne kadar Eğri Orhan ve Çoğaçlara küfürler etse de aslında bu gruplar tarafından değil, canlı yayınlarının devamında Aratlar grubuna hakaret ettiği için hedef alınmıştı.
Ailenden akan kanın hesabını sor. Biz
Canlı yayının kesitleri sadece Eğri Orhan ve Çoğaçlara yönelik bölümlerini içeriyordu. Ancak gerçek neden Aratlar grubuna ettiği küfürlerdi. Tarih iki Mayıs iki bin yirmi iki. İddialara göre İrfan Saygılı'nın akrabası Orhan Saygılı'nın evinin konum bilgilerini alan Celal Derin'e bağlı bir grup, gece geç saatlerde evin bulunduğu otoparka giderek pusuya yattı. Tetikçilerin amacı Orhan Saygılı'yı hedef almaktı. Saatler sıfır bir otuz sularını gösterdiğinde Orhan Saygılı'ya ait araç otoparka geldi. Araçtan bir kişi indi ve eve doğru yöneldi. Ancak tetikçiler direksiyon koltuğunda oturan birini fark etti ve onu Orhan Saygılı zannederek peş peşe ateş açtı. Ancak tetikçilerin hedef aldığı kişi Orhan Saygılı değil, İrfan Saygılı'nın oğlu Savaş Saygılı'ydı. Açılan ateş sonucu Savaş Saygılı olay yerinde hayatını kaybetti. Saldırıyı gerçekleştiren zanlılar ise kısa süre içinde yakalandı.
kahpelik yok.
Kısa bir süre daha sessizliğini koruyan sokaklar, yirmi bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde tekrar ses getirecekti. Bu seferki hedef Halim Şimşek'in yakın arkadaşı ve aynı zamanda farklı olaylarda suç ortaklığı yaptığı Mevlüt Karayiğit'ti. Cinayet organizasyonu Aratlar Grubu tarafından gerçekleştirildi ve iş için Ulaş Deniz görevlendirildi. Aratlar Grubu, Mevlüt Karayiğit'in bu tarihte Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Tellidere mahallesinde olduğu bilgisini aldı. Bunun üzerine motosikletle harekete geçen Ulaş Deniz ve Mazlum Deniz hızla belirlenen konuma geldi ve beklenen an gelmişti. Ulaş Deniz, Mevlüt Karayiğit'e peş peşe ateş etti. Karayiğit olay yerinde hayatını kaybetti. Saldırganlar hızla kaçtı ancak kısa bir süre sonra Adana Emniyeti tarafından yerleri tespit edilerek operasyon düzenlendi. Yakalanan zanlılar tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uzun süredir Adana'nın birçok bölgesine yayılan bu savaş, Celal Derin grubunun birçok üyesi hapiste olmasına rağmen devam ediyor. Aratlar grubuna yönelik saldırılar halen sürüyor, taraflar arasındaki çatışmalar hız kesmeden devam ediyor. Bu uzun soluklu mücadelenin nasıl sonuçlanacağı belirsiz. Ancak süreç içerisinde olayın taraflarından biri olan Aratlar grubunun zamanla yeraltı dünyasında ismini daha fazla ön plana çıkardığı ve bu savaşın bir süre daha süreceği de bir gerçek gibi görünüyor.